Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Göster gördüğünüz gibi Minecraft var. Ama şimdi ben bunu sileyim. Gördüğünüz gibi silindi. Şimdi buraya gelip şuraya Google'a girip şuraya şuraya Happy Mod yazıyorsunuz. Bakın gösterdiğim gibi Happy Mod indir. Happy Mod dersiniz ya da Happy Mod indir dersiniz ya da sadece Happy Mod dersiniz. Böyle gördüğünüz gibi geliyorsunuz buraya. Geliyorsunuz ya. Geliyorsunuz, şunları tıklamayın. Şu bak gördüğünüz gibi ya. Şu yüzü çalışmanın şu altındakine tıklıyorsunuz.
Babam galiba. Baba gerçekten ama tam tesadüf galiba.
Sonra geliyorsunuz, indire tıklıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki hızlı indirme.
Babacım ya.
Tabi bende olduğu için. Heh, bak ama arkadaşlar bak böyle oluyor. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir yanlış olmuş da Happy Mod'u silmeyi unutmuşum. <laughs> Ben şu kaldığımız yerden hemen devam edelim. Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrar indiriyoruz. Şuraya hızlı indirme diyorsunuz. İndiriliyor şunu. He. He bak arkadaşlar. Bu geldiyse dostuna zararlı olabilir diyor. O zaman yine de indir diyersiniz. Yani eğer dostuna zararlı olabilirse yüklemeyin arkadaşlar. Yine de indirin diye. Bu uygulama yüklemesini istiyormuş. Burada arkadaşlar dostuna zararlı olabilir ya. Onu boş verin. O var ya, o yalan yalan o. Biliyor musunuz o yalan. Yani korkmayın. Dur ben nereye tıkladım? Kafama tövbe tövbe. Neyse arkadaşlar dur. Evet geri geldik. Evet evet geri geldik. He.
Bunu pedal
Bak arkadaşlar dosyanız zararlı olabilir.
Abi bak pedal ben var.
Arkadaşlar bak dosyanız zararlı olabilir ya. O zaman çıkın. Çıkın. Dosyalara girin. Dosyalarından görüntüleri gel.
Tamam.
Bunlar yani burada çok önemli şeyler yok değil mi? Bakayım. Tövbe. Buralar önemli değil.
Zaman oyun be.
Burada şeyler falan var.
Durun bir saniye arkadaşlar, hemen geliyor.
Ya.
He arkadaşlar, bak gösterdiğim gibi şu var ya, şu görüntüler var ya, şimdi oraya tıklamayayım. Bak buralara hemen silin, tamam mı? Oralarda önemli bir şeyler var mı bilmiyorum. Kur'an dosyalarına bakın, hepsine bakın. Bunlar önemsiz şeyler. Şu bir dakika, şu ben şu görüntüleri silip geliyorum hemen arkadaşlar. Önemli olanları. Evet arkadaşlar, hemen sildim. Şimdi çekeyim hemen. Şuradan yine Google'a gireyim. Tekrar indirdim. Aç diyoruz. Yükleyin. Eğer olmuyorsa demek ayarlar girip bazı şeyleri şey yapmanız gerek. Hadi nedir? Dur sonra eğer gitti. He bak arkadaşlar, burada bir şey oluyor. Burada izin vermiyor. Oralardan giriyorsunuz. Eğer yapamadınız hmm, <laughs> olmaz demek. Aç diyorsunuz. <clears throat> Bak diyor ki Happy Mod uygulaması cihazdaki fotoğraf ve medya içerisinde geçmesine izin verebilirsiniz diyor. Yani hiçbir izin vereceksiniz çünkü yoksa olmaz. Virüs yok, kötü amaçlı yazılım yok. Casus bir yazılım falan yok. Yok girdiğinizde hemen burada reklamlar oluşuyor zaten. Ee, şuradan hemen gitsin şu reklam. Bak bir şey olmaz arkadaşlar. Bakın burada Minecraft var. Bunların G T A var. Ben aslında dur bir dakika. Şuraya G T A beş ben eskiden yazmıştım.
Nerede?
Bak G T A beş çıkmıyor nedense. Çok aradım bulmuyor ama G T A üç var, G T A dört var, G T A bir iki var. Bunları oynuyorsunuz. Hello Neighbor var. Gelmiş Neyse buraya giriyorsunuz, Minecraft'a tıklıyorsunuz. Arkadaşlar bak şu kırmızı olanı görüyor musun? Bak bak. Bak şu mod bir, mod iki değil. Şu Redmi kırmızı yazılı bir on dokuz elli yirmi serisi. altmış bir çalışan. Onu tıklayın bak. Öbürlerine tıklarsınız canınız falan gitmiyor. Hep böyle. Onlar böyle bildiğin önemsiz şeyler. Bu şu şunu başlatıyorsunuz. Tabi beklemeniz gerek. Lan bu yoktu. Galiba yine güncelleme gelmiş. Ya bir moda. Böyle ikisi dur arkadaşlar. Bu hemen yüklense hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, doksan, doksan dörtte geldi sonunda. Yani çok hızlı oluyor. Sizin sizinki falan, sizinki Samsung kısa birazcık galiba uzun sürebilir. Ben hiç bilemedim. He, diyor ki güvenlik neredeyse şu anda telefonunuza bu kaynaklar bilmeyen uygulamayı yüklenmesi izin verilmektedir. Ayarlardan değişmiyor. He bak dediğim şey geldi. Ayarlara giriyorsunuz. Burada benim birazcık kafama takıldı. Sağ olsun kuzenim bana yardım etti. Gör ona lan. Neyse. Gördüğünüz gibi burada şunları açıyorsunuz filan filan. Bir saniye, ne olmuş lan bunlara? Tövbe tövbe.
Tüh. Dur lan.
Ona bir yana çiçek bulayım.
Lan. Olmasın. Dur. Ya arkadaşlar ben bunu he tamam. Şimdi oldu ya. Bakalım şimdi. Ee, önemsiz olan şeyleri silebilirsiniz ama hepsi önemlisi. Ay, hakkınızı helal edin. Dosyalarım önemli yani birazcık. Onu da önemli. Dur. Ee, çok istiyor. Happy Mod'u yapamam. Bluetooth asla yapamam. O çünkü bana ihtiyacım çok. Galaxy Studio onu yani birazcık önemli. Biraz. Şu bulutlu olan şu Samsung çoğaltıyor ya.
Sen dört
O birazcık galiba önemli değil mi? Ne biliyorum.
Sen dört dört sen dört galiba.
Mesajda ben hiçbir mesaj atmıyorum. Onu yapabilirim.
Baksana sayı kafa takmış.
Ee, Q search, Q search. Bunları yapabilirsiniz. Bakayım oldu mu? Şimdi geliyorsunuz.
Ya sayı galiba.
Tekrar kur diyorsunuz.
Bak siz var kızım.
Lan yine mi? E, hmm, dur. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen e, yapıp geliyorum. Çünkü birazcık uzun sürecek gibi geliyor. Merhaba arkadaşlar. Geri yaptım. İnşallah olmuştur.
O bak oldu.
Tamam. Bir saniye. Arkadaşlar geri yapıp geliyorum.
Şuraya bak.
Ya arkadaşlar az önce yaptım ama orada şey olmadığı için, video durdurma şey olmadığı için yere geldim. Anladım. Bekleyin. Ha bak orada Happy Mod var ya, Happy Mod. Ona tıklayın. O hiçbir şey olmuyor. Happy Mod'a tıklayın. Ben iki saattir niye arıyorum? Happy Mod'a tıklamayı unutmayın. Orada Happy Mod var ya, ona tıklayın. Orada orada var ya, onu yine de tıklayın, bir şey olmuyor Happy Mod'a yani. Ne zaman olacak bu? Birazcık uzun süre bu. Neyse. Birazcık bekle. Evet arkadaşlar aslında çok da uzun sürmüyor. Şimdi açtım buradan. Gördüğünüz gibi Minecraft'ımız oldu. Ekran böyle Minecraft. Şimdi ben eskiden bayağı bir Minecraft oynuyordum. Zaten ben arkadaşlar çok Minecraft bayılırım Minecraft'a. Artık yani ara sıra zor oynuyorum. Ya kızım. Çok yeni oluşturuyorum ya, önceden vardı. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like ve abone atmayı unutmayın. Görüşürüz.